Evet Kardelen, önemli gelişmeler oldu aslında. Geride bıraktığımız bir saat içerisinde özellikle gergin anlar yaşandı C H P'nin yirmi birinci olağanüstü kurultayında. Hemen bakacak olursak tabii öncelikle hatırlatmakta fayda var. Öncelikle saatler onu gösterdiğinde kurultay startı verildi. Hemen arkasından Özgür Özel, C H P Genel Başkanı Özgür Özel kürsüye çıktı ve bir sunuş konuşması gerçekleştirdi. İşte o sırada Divan Başkanlığı'ndan bir duyuru yapıldı. O duyuruya göre Divan Başkanlığı artık C H P Genel Başkanlığı aday olanların imza topladıkları takdirde adaylıklarını alabileceğini duyurdu. Yarım saatlikte bir süre koydu. Böylelikle aslında iç tüzüğe de bakılacak olursa C H P iç tüzüğüne göre delegenin yüzde beşinin imzasını alan, yani bin üç yüz yirmi üç delegenin doksan yedisinin imzasını alanların aday olabileceğini ifade etti. Geçtiğimiz dakikalarda önemli bir gelişme oldu demiştik. Aslında e, C H P'de tek genel başkan adayı olarak C H P Genel Başkanı Özgür Özel gösteriliyordu. Ancak dün itibariyle iki aday adayı ismini kamuoyuyla paylaşmışlardı. Özellikle Ümit Uysal ve e, Berhan Şimşek isimleri kamuoyuna C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e rakip olarak çıkmıştı. İki isimden Ümit Uysal e, kurultayın başında C H P yani partimize zarar vermemek adına kurultaydan çekiliyorum ifadelerini kullanarak adaylıktan çekildiğini açıklamıştı. Son dakikada Berhan Şimşek'in adaylığı da düşürüldü. Aslında iddiaya göre şöyle oldu. Berhan Şimşek divana gitti. Başvuru yapmak istedi. Ancak divan başvuruları almayı bitirmişti. Berhan Şimşek doksan yedi imzayı topladığını iddia etti. doksan yedi imzayı divanın kabul etmediğini ifade etti. Dakikalar önce kapının önünde, kurultay binasının kapısının önünde bir basın açıklaması yaptı ve şunları söyledi. Ben doksan yedi imzayı topladım ancak beni salona almadılar. beş dakika geç kaldım. Divan başkanlığından rica ettim. Kabul edilmedi. Özgür Özel'den, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den rica ettim kabul edilmesini. Ancak divan başkanlığı adaylığıma onay vermedi ifadelerini kullandı. İddiasına göre doksan yedi oyu imzayı topladı. Ancak adaylığı kabul edilmedi Divan Başkanlığı tarafından. Bu durumda işte sadece tek aday olarak C H P Genel Başkanı Özgür Özel kaldı. Bu kapsamda şu dakikalar itibariyle genel başkanlık için delegelerden artık oy toplama işlemine geçildi. Şu dakikalarda C H P Genel Başkanı için delegeler oy kullanıyor. İlerleyen süreçte de parti meclisi listesi ve buna göre e, Yüksek Disiplin Kurulu e, Yüksek Disiplin Kurulu da seçilecek. Hemen bakacak olursak parti meclisi altmış kişiden oluşuyor ve önemli bir liste. Hep e, büyük tartışmalar vardı. C H P blok listeyle mi e, kurultaya gidecek yoksa çarşaf listeyle mi iddiaları atılmıştı. Öncesinde blok liste denildi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel blok listeyle kurultaya gitme kararı aldı ifadeleri kullanıldı. Partinin tabanından bu karar ciddi bir tepki topladı. Hemen arkasından C H P Genel Başkanı Özgür Özel bugün yaptığı konuşmasında çarşaf listeyle kurultaya gideceklerini ve kendilerinin anahtar listesi olacağını ifade etti. Şu dakikalar itibariyle hem genel başkan hem de delegeler oylamaya sunulacak diyelim. Gelişmeler bu yöndeydi Kardelen. Şu an itibariyle hatırlatmakta fayda var. Tek aday C H P Genel Başkanı Özgür Özel. Hemen bir detaya daha değinmek istiyorum. Ee, özellikle parti yönetiminin tabandan yükselen bir ses vardı. C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu göreve çağırmışlardı ve Kemal Kılıçdaroğlu adına imza topladıklarını ifade etmişlerdi. Ancak bu e, tartışmalar kapsamında Kemal Kılıçdaroğlu aday olmadığını ifade etmişti. Çağrıldığında ise partinin kurultayına bu bir davet üzerine geleceğini ifade etmişti. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'na bir davet gitti. Bugünse kurultay salonunda Kemal Kılıçdaroğlu da delege olarak oyunu kullanacak. Bundan sonrasında C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e kaç oy toplanacak? Aslında bunu takip edecek. Bir fire verilmesi söz konusu mu? Tüm delegelerin oyunu alarak mı genel başkanlık koltuğuna oturacak? Biz de bunu takip ediyor olacağız. Özellikle anahtar liste var. Anahtar listeyi C H P Genel Başkanı Özgür Özel e, tasarladı. altmış listeyi, altmış ismi listeye koydu. O listede bir delinme söz konusu olacak mı? Çünkü İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın da bir parti meclisi listesi olduğu ifade ediliyor ve parti meclisi listesine, Oğuz Kağan Salıcı'nın listesine parti içerisinden özellikle Faik Öztürk'ün, e, Gamze Akkuş İlgezdi'nin ve Ali Öztunç gibi isimlerin, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin destek verdiği de ifade ediliyor. Biz de bu süreci takip ediyor olacağız ve tekrar size aktarmaya devam edeceğiz. Kardelen diyelim, sözü İstanbul'a bırakalım.